Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fırında sütlaç yapacağız. Öncelikle bir çay bardağı pirincimi tencereme aktarıyorum. Üzerine 2 su bardağı suyumu aktarıyorum. Şöyle birkaç fiske tuz ve yumuşayana kadar kaynatıyorum arkadaşlar. Şişmiş pirinçlerimin üzerine hemen 1 litre sütümü aktardım arkadaşlar. Kaynamasını bekleyeceğim. 1 litre süt, 1 çay bardağı pirinç ve sonrasında 1 su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Bu şekilde 10 veya 15 dakika kaynaması yeterli olacaktır. Benim pirinçlerim şişti. Bir 10 dakika kaynasa yeterli. Sütlacımız kaynaya dursun arkadaşlar. Şöyle 2 yemek kaşığı mısır nişastasını alıyorum. Üzerine bir bardak suyumu ilave ediyorum. Hemen açılacaktır zaten.
5 dakika bu şekilde kaynayacak. Sonrasında sütlacımız hazır olmuş olacak. Kıvamı çok güzel oldu arkadaşlar. Birebir ölçüdür. Bu arada ben vanilya katmadım. Dilerseniz siz bir paket vanilya katabilirsiniz.
Eğer siz de beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, Saadetin Mutfağı'na abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Şöyle tepsimizin yarısına kadar hemen hemen şöyle bir parmak geçecek şekilde suyumuzu aktardık. Şimdi fırına. Evet arkadaşlar, fırın sütlaçlarımız hazır. Şöyle, şu an çok sıcak. İki tanesini sizin için servis ediyorum sıcak sıcak. Fırın sütlaçlarımızı beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, Saadet'in Mutfağı'na abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.